Ah! Ya bu boynum gitgide tutulmaya başladı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Allah'ım ya Rabbim. <clears throat>
Efendim abi?
Selin. Ben Zeynep'e hala ulaşamıyorum. Ulaştı mı size, geldi mi ya da?
Yok gelmedi daha.
Fadik orada mı?
Burada. Ama bıraktığın gibiyiz. Onun da haberi yok ki.
Tamam, Zeynep gelirse hemen beni arasın, hemen ama.
Abim Zeynep'i soruyor. Hala ulaşamamış. Gördün mü Mustafa? Başın göğe erdi mi? Adam kendini yiyip bitiriyor.
Ya sana bin kere söyledik Mustafa söyleme diye ya. Ya arkadaşlar yapmayın etmeyin. O zaman söylemeseydik şimdi gene söylemek zorunda kalmayacak mıydık? Ya gözünü seveyim ne kadar saklayabilirdik ya?
Biz hallederdik bir şekilde. Bak şimdi Ertan'ı öğrendi, iyice gerildi. Ya gidip başını belaya sokarsa Mustafa? Ha? Ya gidip kendi kendine bir şey yapmaya kalkarsa ne yaparız? Ne yapacaksın o zaman?
Vallahi hiç kusura bakmayın. Bir insan bir kişiye sadık olur. Ben de Fatih Bey'in fedaisiysem bunu yapmaya mecburdum. Ya adam hala mecburdum diyor arkadaş ya. Bu nasıl iş?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz? Kaldırıyor muyuz Ertan'ı?
Kaldıramıyoruz abicim, kaldıramıyoruz. Aramızda bazı akıllı arkadaşlar var. Onlar ötmeseydi kaldırırdık ama kaldıramıyoruz. Değil mi? <laughs> Değil mi Mustafa'cığım ha? Ya Mete Allah aşkına sen bir şey söyle ya. Ne yapsaydım? Koskoca Fatih Bey'e yalan mı söyleseydim?
Sanki hayatında ilk kez söylüyorsun Mustafa.
Ya tamam tamam sakin olun ya. Bakın tamam. Bakın yani birbirimizi hırpalayarak hiçbir yere varamayız biz. Şimdi şöyle yapacağız. Fatih çalışıyor değil mi işte? Hiçbir şeyin haberi yok. Biz şimdi bu Ertan'ı göz hapsine alacağız. Bu adam ne yapıyor, ne ediyor hepsini öğreneceğiz, bitecek gidecek ya.
Doğru söylüyorsun ha.
Hadi o zaman.
Bana bak Mustafa. Eğer bunu da gidip enişteme yumurtlarsan...
Bu sefer o bıyıklarını keseriz.
Hem de kökünden.
Yok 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 tamam kimse bir şey söylemiyorum tamam.
Tamam şimdi Ertan'ın evinde soteye gidiyoruz.
Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Biz bu adamın evini, adresini falan biliyor muyuz?
Selin, benim adım Fiber. Ben önden bir araştırma yaptım, her şeyi hallettim. Bana güven. Ya beni takip edin.
Ya Mete, bir şey soracağım sana. Ya biz bu Ertan'ı böyle bekliyoruz ama biz bu çocuğu bulunca ne yapacağız?
Vallahi onu ben de düşünmedim ama ya ne yapacağız canım, bulacağız bir çaresini.
Ne oldu, evde mi?
Yok abi, gitmiş.
Tamam <clears throat> biz de bekleriz o zaman. Ne de olsa bir şekilde bu çocuk evine gelecek.
Tabii. Hayır Fadik'cim gelmeyecek. Çünkü adam komple evi boşaltmış. Kuş uçtu gitti hanımlar beyler.
Ne diyorsun sen ya? Ya bu adam daha dün taşınmadı mı bu eve? Niye gitsin? Bu işte bir gariplik var.
Hayda. Allah Allah.
Allah Allah. Gitti boyun iyice. Hadi Zeynep. Hadi açmış ol şu telefonu ne olur hayatım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ya Allah'ım.
Lütfen daha sonra tekrar.
Eniştem arıyor. Alo?
Alo Orhan. Zeynep'ten bir haber var mı?
Hayır enişte ya, yok.
Ya kafayı yiyeceğim. Yer yarılıp içine girmedi ya.
Enişteciğim bak sen panik yapma tamam mı? Ya ablam işte bilmiyor musun? Markete uğramıştır, tanıdık birine gitmiştir yani. Sen sakin ol.
Tamam kapat Orhan kapat. Meşgul et, şey yapma telefonu. Haber alır almaz hemen arıyorsunuz beni.
Ne oldu?
Suratıma kapattı.
Yok canım kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. Ah. Bu böyle olmayacak.
Girin.
Böyle paldır küldür girdim kusura bakmayın.
Hayırdır?
Benim acilen çıkmam gerekiyor.
İzin istiyorsun yani.
Evet.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Yani ailesel bir durum.
Tamam, çıkabilirsin. Ama bu izinler sürekli hale gelmesin Fatih.
Tamam çok teşekkür ederim. Bir daha olmayacak.
Geldim, geldim.
Zeynep. Zeynep!
Ya enişte tam da uyuyordu.
Hala Zeynep nerede?
Bilmiyorum.
İşler çeviriyor ama ne?
Ah nerede olduğunu bir bilsek.
Ben de onu soruyorum işte. Nerede bu Zeynep?
Zeynep gelmemiş mi?
Hayır gelmemiş eve.
Allah Allah. Enişte nerede bu kız?
Fadik ben soruyorum ben. Yani siz nasıl bilmezsiniz Zeynep'in nerede olduğunu?
Enişte bizimki pazara falan gitmiştir belki.
Ertan da yok.
Abime söylesek mi?
Sakın. Sakın sakın. Onu söylersek ortalık iyice karışacak ha. Sakın.
Şşt! Siz ne öyle fısır fısır konuşuyorsunuz?
Ay yok, ben söyleyeceğim.
Neyi?
Abi ya biz Ertan'ın bu mahallede ev tuttuğunu öğrendik. Ama biz onu araştırmaya gittik. Yani bu mahallede ne işi var bu herifin, ne yapmaya çalışıyor, ne işler çeviriyor diye. Ama bulamadık.
Taşınmış.
Gitmiş.
Ne?
Ama söyleyecektik yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.